Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun ki bizler iyiyük, sizlerin sağlığına duacıyık. Sizlere Trabzon'dan saygı ve sevgi gönderiyorum. Ee, şimdi hava bayağı bir soğuk bugün burada. Şimdi hava soğuk oldu mu? Bir örneklendirmeye varsam hani e, şu toprağın üstüne biz kırav diyoruz. Don düştüğü zaman o toprak donay, e, bir kendinden gece hiçbir şey yapılma, hiçbir şekilde işlenemiyor ya. Hava soğuk oldu mu biz de aynı öyle bir uyuşuk oluyoruz, bir anormal oluyoruz. E, gerçekten soğuk kötü yani. Ama tabii ki bizde durdurak yok. İşler çok, işler hep bizi bekliyor. Ee, hiçbir şekilde durma şansımız yok. O yüzden çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi iki üç gündür gene kömre biriktirdim ağır altında. Onu taşıyorum gene tarlaya. Şimdi göstereyim size. Bu şekilde e, evin oradan el arabasına e, dolduruyorum kömreyi. Evimizde şu ileride caminin oradaki tuğlalı ev. Oradan e, böyle yol boyu getiri buraya kömreyi döküyorum. Burası daha önce de videolarımda dediğim gibi amcamındır. Bizim değil. E, bizim tarla diyeyim size ki şu ileride çubuk yığınları var ya, ikinci sıradaki e, çubuk yığınlarının oradan aşağıdır bizimki. Yani şu ilerideki fundukluğun kenarındaki tarla, şu e, çayır olan yerden yukarısı bizim tarladır. Burası amcamın. Şimdi ben buraya taşıyorum şu an. Burası dolun dolduğu zaman bizim oraya dökecek. Orada da Allah nasip ederse inşallah bahardan e, oraya bakla dikecek. Şeker baklası. Diktiğim şeker baklasını zaten satayırık. Şimdi durmayayım ben. E, el arabasını alıp tekrardan gidip dolduru geleyim. Şimdi kömre taşımaya devam ediyorum. Buraya döktüm. Biraz önceki döktüğüm yere şimdi buradan böyle gel. E, şimdi sonrakileri buraya dökeceğim. Daha beş altı araba daha var. Hayvancılık güzel arkadaşlar. Gerçekten hayvancılık güzel. Ama hayvancılık yapanlar veya yapa, e, yapmak isteyenler e, bana sorsalar ki hayvancılığın en büyük yönü nedir diye, benim görüşüm, ben direkt şunu derim. Hayvancılığın en büyük yönü bu kömre işidir. E, bu kömreyi ağırdan temizlemek, dışarı atmak, tarlaya dökmek veya taşımak. Şimdi bizim buralarda e, kömre taşıma işi meşhurdur. Eskiden kömre iratları edilirdi. Böyle tarlalara sepetle kömre taşınırdı. Tabii şimdi e, millet yaşlandıkça, yeni nesil e, tarım hayvancılığı bıraktıkça Bu ekilen tarlalar komple işte fındık dikildi. Yani yüzde sekseni fındık dikildi. Ee, ondan hariç meyve dikenler de var tabi. Bittiği için artık kömre iratları da tarih oldu. Yani tarihte kaldı. Artık öyle kömre iradı yok. Herkes e, bu araba bir geçsin de. Aleykümselam. Kömre iratları, o eski işler de artık tarih oldu. Tabi biz de bu e, tarihin son nesililik diyebilirim size yani. E, bizden sonra daha bu işleri tanıtacak olan pek olmadığı görüşüne, kanaatine vardım ben. Ha, misal amcamın abıra e, bir tane erkek uşağı var. O da işinde gücünde. Emicem onunla aradan çıktıktan sonra, yani emicemin de ettiği tek tarla burasıydı. Burayı edecek olan yok. O da komple fındık dikecek misal. Hayvancılıkta tabii ki bu en pis işi kömre işidir ama e, güzel bir laf vardır. Küleni, külü seven tigenine katlanacak diye. E, biz de külü sevdiğimiz için mecbur tigenine her şekilde katlanacak. Daha beş altı araba daha var. Şimdi ki de onu da getirip dökeyim buraya. Ondan sonra da emiceme derim bir bak oraya bakayım. Yeter mi o kömürü oraya? Yeter derse hemen şuradaki bizim tarlaya başlayacağım taşıma. Videonun başında dediğim gibi oraya da inşallah Allah nasip ederse pakla dikecek. Şeker baklası. Neyse ben şimdi bir gideyim. Son arabayı da geldim döktüm. Böyle arabayı da göstereyim. Arabayı da şimdiki de arabayı da yıkacağım. Ağır altlarını bir şey yaptım. Böyle bir ıslattım, kabasını akıttım. Ee, tekrardan ıslattı böyle analiz yapsın diye bıraktım. Şimdi oralarda yıkanacak ama bugünden hiçbir şey edemem. Çok yoruldum. Zaten ağır vakti geldi. Ee, yarın sabah işte ağırdan çıktıktan sonra da orayı yıkarım. Tabii ki kömre işimiz bugünlük bitti. Sığırcıklarımız ağırda olduğu sürece pislemeye devam edecekler. Bize de kömre işi bol bol çıkacak olsun. Bu da bizim işimiz nasıl? Kömreyi taşıdıkça azalma azalmaydı. Sanki arttaymış gibi geldi. Bayağı bir kömre varmış orada. Şimdi emiceme de ya ararım onu ya gördüm mü derim ki git bak orayını. Yeter mi oraya? Yeter derse bizim tarlaya başlayacağım taşıma. Dediğim gibi hayvancılığın en pis yanı ha bu kömre işi.
Dağlarda yine duman var. Hava gerçekten soğuk. Hele ki akşamüstü oldukça, akşam yanaştıkça soğuk daha da bir bastırıyor yani. Şimdi kulaklarımla parmaklarımın uçlarını hissetmiyorum diyebilirim size. Şimdi oradan buradan hayvancılıktan falan e, laf açıldı. E, şunu da anlatayım size. Şimdi bazen yorumlara yazaylar veya dışarıdan sohbet ederken soraylar veya Instagram'dan falan e, yazaylar ki işte köy hayatı nasıl, köyde yaşanır mı, köyde durulur mu gibi sorular geliyor. Arkadaşlar benim için, benim görüşüm köy hayatı mükemmel. Yani olduğunca temiz hava var. Tabii ki eski köy işleri, eski köy hayatları nerede? Eski temiz sular, eski temiz havalar nerede? Ama şu anki e, şehire göre köy hayatı gerçekten benim için muhteşem. E, güzel, her yer yeşil, öyle çok kalabalık değil, sessiz değil. Tabii bu köyden köye de değişiyor ama benim köyümden konuşacak olursam fazla kalabalık değil. Merkeze çok fazla uzak değil. Havası suyu güzel. Köyde yaşamımızı e, geçiriyoruz. Allah'ın izniyle inşallah da e, hayvancılığı daha da büyütüp iyi yerlere getirecek Allah'ımın izniyle. E, bütün duam, bütün hayalim, hevesim o şekilde. Şimdi köyde e, şöyle bir şey var. Köyde geçmeyeceksiniz. Köyde ekersen biçersin, aç kalmazsın. Yani köyün en büyük avantajı e, toprağınız varsa, bir köyünüz varsa toprağınız da vardır tabi. Yani köyde çalışacaksın, iş çok. Yani gerçekten köyde iş çok ama e, tabi nedir? Beden gücünle çalışacaksın. Çalışacaksın, tarlaya kazacaksın, ekeceksin, biçeceksin. Karnını doyuracaksın. Yani e, köyde durduğun sürece işte patates yaralmanı olsun, baklanı olsun, misirini olsun, işte lahananı olsun, bazını olsun, ne bileyim daha birçok şey işte funduktu, cevizdi, elmaydı gibi e, birçok meyve sebzeyi burada ektiğiniz sürece biçebilirsiniz. Bu şekilde e, ana gıdaların masrafını düşürebiliyorsunuz. İşte bir tane inek bakarsınız, yanına kurbanlık bakarsınız, tereyağınızı, yoğurtunuzu, peynirinizi yaparsınız. Ha orada üç beş tane on tane tavuk bakarsınız, e, yumurtanızı alırsınız gibi. E, bu şekilde köy hayatını yaşarsanız gerçekten muhteşem. Yaşamak isteyenler için. Ama dediğim gibi burada çalışacaksın, durmak yok. Ekeceksin ki biçeceksin, karnını doyuracaksın. Ekmeğine öyle armut düş aşağı, kulübede yukarı maalesef ki olmuyor yani.
Biri aradı da telefonuna bakmam lazımdı. O yüzden videoyu kestim. Yani dediğim gibi nasıl işlenmeyen demir pas tutar misal. Ee, köyde de tarlalar aynı o şekilde. Tarlayı işlemezseniz olur tiganlık, siranlık, yılan foli, ormanlık olur. Ondan sonra geli yerimiz nerededir diye onu da bulamazsınız. Köyümüze, köylerimize, topraklarımıza, vatanımıza e, gerçekten sahip çıkmamız lazım. Burada yani Yüce Allah toprağa ektiğin sürece sana karşılığını bir şekilde veriyor. Çok şükür Mevlam'a. Bizi rızıksız bırakmasın. Çok veri azdırmasın. Az veri kabı kabı dolaştırmasın diye bol bol duamı ederim. Çok şükür Allah'ıma aynı o şekilde de oluyor. Şimdi misal şimdiki gençlerin birçoğuna bakıyorum, diyor ki ya ne köyü diyor ya, köyde yaşanır mı, köyde durulur mu, köyde öyle olur mu, köyde böyle olur mu? İşte köyde duru sığır mı bakacağım diye. E ki de çarşıda, kurbette yıllarca kalıyorsun. Bin bir kat yabancı adama, hiç tanımadığın adama nedir güveniyorsun. Eşek gibi çalışıyorsun, üç kuruşa hamallık ediyorsun, üstüne laf işitiyorsun. Zoruan gitmiyor da şimdi köyde gelip dursan, tarlanı etsen, sığır baksan, sığırın kömre kokusunu çeksen de kendivan çalışsan ne kötü mü olur yani? Yani o zoruna gitmiyor da köyde duru kendivan hamallık etmek, kendivan çalışmak zoruan gidiyorsa yapacak bir şey yok. Bu köylerden böyle kaçma gidenler buranın yanı yanı arayacaksınız ve e, geri geleceksiniz. Ben buna inanıyorum yani. Bu köyden gidenler tekrar dönü köylerine gelecekler yani. Bu ormanlık, funduklukları, munduklukları komple kesip tekrardan tarla edecekler yani. Ben buna inanıyorum. İnşallah ömrümüz yeterse görürük. Ha, yetmezse zaten takdir ilahi yapacak çok da bir şey yok yani arkadaşlar. Köyde hayat böyle. Yaşamak isteyen her türlü köyde yaşamını sürdürür, geçimini sağlar yani. Yeter ki sizde yapma hevesi olsun, e, sabır olsun, emek harcayın, çaba gösterin. Allah size bir şekilde e, karşılığını verir, bir yol açar, rızkınızı topraktan alıyorsunuz yani. Biz de o şekilde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah e, başarılı oluyoruzdur yani. Başka ne bir şey daha diyecektim de işte bak konu konuya çay aklımdan çıktı. Neydi acaba?
Neyse aklıma gelirse derim. Şimdi geçeyim abi arabaya da bir su tutayım. Ondan sonra da gidi hayvancıkları yedireyim. Saat geçeyim. Ağır vakti geçeyim gideyim. Onlar da şimdi kapıya bakaylar. Abdül ne zaman geldi de yedirecek bizi. Aşağı kâra geldim. Ama videoya girmeyi unuttum. Yemlerini verdim. Şimdi dedim la videoya gireyim. Ee, buzağlarımıza buzağı büyütme yemi veriyorum. Veriyorum daha doğrusu. Ee, şu zeytin kızımızla cici kız kızımıza da, cici kız meme ayında şu anda, Allah bir eksiklik edemezse önümüzdeki ay Mart ayında e, doğum yapacak. E, bu zeytinden yaşı on altı aylık mıdır nedir? on altı aylık, belki on yedi aylık ama yok on yedi aylık değildir. E, yüklü müklü değildir daha. Kızgınlığa gelmesini bekliyoruz Allah'ın izniyle. E, bu iki kızımıza da bes yemi ve arpa karışımı, bir de tuz e, veriyorum. Tabii ki arpası daha fazla. Atarım e, birer kilo bes yem verirsem bir buçuk kilo, iki kiloya yakın arpa veriyorum bunlara. Bakın ne çabuk da silisi bir yiyor. Aferin benim kızıma. Ye, yeter ki ye. Yiyen mali severim. Yeter ki e, olsun. Yediğinin karşılığını versin de istediği kadar yesin yani. Öyle bir huyum vardır benim. Şimdi aman altlarını gördüğünüz gibi daha küremedim. Aman bir altlarını temizleyeyim hayvanların. Ondan sonra yine devam ederim. Ne oldu kız? Sabahlan içmedim, bakmadın suya. Şimdi buldun suyu ki saldırıyorsun facık fucuk facık fucuk. Bodom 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 kışım. Ee, maşallah suyunu içerken buzağlarımız yani bağ öyle günden güne büyüyorlar. Abara e, güzel e, canlı ağırlıkları artay gibi geliyor bana. İnşallah bunları yazın tabi meraya falan salacak. Yayla dönüşü. Biz güzün deriz. Yani e, Kasım Aralık gibi dönerim ben. Kasım'a da Aralık'ta dönüyorum. E, yayla dönüşü inşallah bunları yani yıl başından önce diyeyim size inşallah e, yüklü edecek bunları. Bu hayvanlara jerse yaşı arttırmayacağım. Adem abinin bilgilerinden faydalanaraktan e, ya Angus ya limuzin gibi etçi ırklar arttırıp Adem abinin deyiminle beş liralık hayvandan on beş liralık buzak alacak inşallah. E, bunları da bunların da sütünü değerlendirecek.
Ee, tabii ki imkanımız varsa doğumlarında ettikleri buzakları inşallah e, ya besiye çekeriz işte, değerli satılma zamanı geldi mi satarız, o şekilde değerlendiririz. Ha, imkanım yoksa bakma ne yaparız işte? Ee, buzağıken satarız. Çünkü Jersey buzağı çok fazla para etmiyor burada ama bu Angus limuzindi, simentalli gerçekten e, çok güzel paralara gidiyor. E, Jersey buzağı para etmiyor derken İtalyan bahsetmiyorum. Normal yerli e, Jerseylerden bahsediyorum. Onlar çok fazla para etmiyor ama şu anda bir İthal Jersey dişi buzağına ama e, on beş lira, on yedi lira, on sekiz lira e, o civarlarda bir paralar istiyorlar. Maşallah bizim için çok önemli melezleme konusunda. Bundan inşallah güzel simental buzağlar alacak. Tabii ki buzağı etmelerinin yanı sıra inşallah süt verimleri de iyi olur. Tabii ki bir ithal hayvan gibi süt verimleri olmayacak ama inşallah yine bir on kilo on beş kilo süt ederler diye umarım ben. Allah büyüktür. Görüyor çalışmamızı, emeğimizi, hayallerimizi. Oy, al kızım. Hayallerimizi görüyor inşallah. Kamera niye bulandı? Hele şükür. Ee, bir yol gösteriyor bize yavaş yavaş. Sağ olsun Adem abi gibi hayvancılıktan anlayan bir abimiz var. Sürekli bilgi alışverişi yapıyoruz. O güzel bilgilerinden yararlanaraktan inşallah biz de hayvancılıktan güzel paralar kazanacağız. Ve bunu bütün herkese buradan aktaracağız. Gençlere özellikle e, hayvancılığa başlamaları konusunda inşallah tetikleyici videolar üreteceğiz. Şimdi hayvanları tamamen bir içireyim. Bir de yani hayvanlar benim için çok değerli hayvanlarım. Yani evet, ne kadar melez olursa olsunlar hepsinde bir emeğim var. Bak şimdi buna kızım ya, ne de senden çektim. Git. Sen de dönme ona arkana. Vur ona. Emmesin kudukları on. Ee, hepsinde bir emeğim var. Bir hayalim var. Hepsinde bir tecrübem var. İnşallah Allah'ın izniyle emeklerim boşa çıkmayacak. Yani ben bir defa da bu hayvanları ağırdan kaybedemem. Ee, bu zaten çok riskli bir şey. Bak şimdi bak. Maşallah. Kızım ne olduysa. Dediğim gibi Allah büyüktür. Emeğimizi görür. Karşılığında verecek inşallah.
E, şimdiden sonraki <clears throat> nedir o inek alımlarımızı e, ithal olarak yapacağız inşallah. Dediğim gibi bu hayvanları melezleme yönünden bunlardan inşallah etçi ırk buzağılar alacak. Kale maşallah. Gelirim oraya. Gelirim oraya. Kale. Kime diyelim? Ha? Kime diyelim? Kime? Üçkağıtçı seni. Bunları da e, ne kadar ithal hayvana dönsem de, olur da işleri büyütürsem de, tamamen ithal hayvan baksam da e, yanında üç dört tane beş tane böyle e, yerli jersey bakmayı düşünüyorum ben. Çünkü bu bizim bir milli ırkımızdır, yerli ırkımızdır. Bunların da neslini tüketmemek lazım diye düşünüyorum ben. Sen var ya sen, sen çok fenasın. Kale, pır, hı. Senden çekeceğim var. Sizi bir an önce ayırmam lazım. Veya bu aranızı bölmem lazım.